You said never let me go. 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 You said never let me go.
Focus.
It never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my fingers as I heard you say.
Kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Yeliz. Bugün günlerden pazartesi ve saatlerimiz de 12'ye geliyor. Bu kız süslenmiş püslenmiş acaba nereye gidiyor? Evde birazcık bunaldık, dedik ki gezelim, çıkalım bir yerlere. AVM'ye gideceğiz. İşte farklı yerlere gezeceğiz. Ya bir kafeye falan gider otururuz. Şu anda bir plan yapmadık henüz. Birazdan çıkacağız, abimi alacağız, kardeşimi alacağız ve kız kardeşimi de üniversiteden alacağız. Ve bugün sizleri de yanımda götürmek istedim. Bakalım gezdiğim yerleri böyle uygun fiyatlı, indirimli şeyler varsa onları da sizler için çekerim. Benim videolarımı izleyip de gerçekten indirimleri görenler direkt gidip alıyormuş. Yakın takipçilerim her defasında söylüyor ve memnun kalıyorlar. Bu da beni çok onur ediyor ve mutlu ediyor. Genel olarak Instagram'dan yazıyorlar. İşte senin gösterdiğin ürünü aldık, çok güzel. Sen yemek yaparken işte mesela pratik şeyler gördük, biz de aldık, çok memnun kaldık diye. Sizler de Instagram'dan takip etmiyorsanız buraya Instagram adresimi bırakırım. Oradan takip edebilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Bazen geç gördüğüm oluyor ama her şekilde herkese dönüş yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Böyle. Şimdi hemen çıkalım isterseniz. Tekrardan görüşürüz.
Olsun. 30 defa denedim ya.
He?
Üçledim.
Yaptın mı?
Aldım.
Oynadın mı? Yakup da oyunu dışarıdan izliyor.
Adam pro ya adam.
Burayı. Ana video mu çekiyordun?
<laughs> Evet hayatım.
Ama hayat keşke bilgi vereydin.
Yakup dışarıdan oyunu izlemek nedir ya?
Arkadan görememiş.
Bilgi versen de toparlanırdım ya.
Güzelsin sen, her türlü güzelsin.
Arkadaşlar bu aralar ilaç kullanıyorum, kortizonlu ilaç. Benim yüzüm şişti, dana gibiyim.
Evet. Dana gibiyim. <laughs>
Ama baksana şurada ödem oluştu suratımda.
Evet.
Yani 4 kilo verdim. 4 kilo vermeme rağmen ama 10 kilo almış gibi gözüküyorum, ilaçlardan kaynaklı.
10 kilo almış gibiyim. <laughs> Evet.
Dudaklarım patladı.
Geçen videoda da söylüyorum, eşim tuzlu yemiyor, tuzlu yemiyor. Açıklamayı unutmuşum bu sayede.
Şöyle gözlük takalım da daha karizmatik olalım bari.
Aynen.
Yani insanlar yanlış anladım ya.
Beni de kapıyı açar mısın?
Yakup bir saniye.
Selam gençler. Ne haber?
Aleykümselam canım. Hani hemen geliyordun sen?
Ne yapayım? Sizin hızlı geleceğinizi düşünmedim. Ay video mu çekiyorsun?
Hello. <laughs> Bugün herkes şaşırıyor.
<laughs> Aynen. Bugün çok şaşkınım.
Ay çok güzel görünüyorsun. Saçların çok yakışmış bebeğim.
Ay, teşekkür ederim.
Sonunda gelebildin. Bak sana burada dil uzatıyor.
Aynen. <laughs> Ters dil.
<laughs> Aynen. Büşra'nın sayesinde arada bir üniversiteye gelmiş oluyorum, görmüş oluyorum.
İstanbul'a kadar gidelim.
Sen olmasan hiç gelmiyordum. <laughs> Hava bir güzel şansımıza.
<laughs> Daha gelmeyin.
O kadar güzel ki çok mutlu oldum. Büşra şimdi üzerime bunu giydim ya. Montu giydim. Ağır geliyor, tamam mı? Allah'ım diyorum hava ne olur güzel olsa da diyorum <laughs> giymesem.
Rahat olsam.
Rahatça geçsem dedim. Bugün de şansıma çok güzel.
Hadi hadi enişte.
Benim de geç kaldık hadi. Hala oyun oynuyor. Memduh sosluk tabak almak istedi. Şunlar hoşumuza gitti aslında. Şu da güzel duruyor Memduh.
Bir de yayvan çok fazla derini yok.
Sen şu tarzı mı seviyorsun?
Biraz derini olsun hayatım. Hani böyle zeytin koymaya, peynir koymaya.
Anladım. Şu da güzelmiş.
Bunun 6 liraymış bak. Yeliz. Hayatım bunun 6 liraymış. Siyahları var.
Fiyatları bayağı uygun zaten onların. Beğendiğin bir şey varsa alalım hayatım.
Sen beğeneceksin hayatım.
Ben mi beğeneceğim? <laughs> Şunlar da güzel. Zeytin için ama küçük mü olur?
Küçük ya. Çok küçük ya. Onlar yetmez ki yani.
Zaten bizde var onlardan.
Ben şu kadar sadece bu kadar zeytin yiyorum tek başıma.
<laughs>
Yani o.
Biri tabak kırdı, Memduh alkışlıyor burada.
Ya
Bunları seçtik mi?
önceden kaldığım yurtta yemekhanede herhangi bir tabak falan kırdığında sadece o oturdu, tüm yaklaşık 300-400 tane yakın öğrenci vardı. Herkes birden bir kalkardı. Ayakta alkışlarlar.
Alkış.
Hem de nasıl bravo bravo falan.
<laughs>
Çok iyi iş başardın, çok iyi iş başardın falan tarzında.
Yani moral bozmaya gerek yok. Hadi gel bakalım.
O da en sonunda öyle bir alışmışlardı ki. Mesela ben diyorum bardak kırıyorum. Bardak kırınca kendi kendime kalkıyorum, kendi kendime alkışlıyordum.
Alkışlıyor da.
Tüm herkes alkışlıyordu, ben de alkışlıyordum falan.
Çocuklara da öyle yapacaksın aslında, biliyor musun?
Ondan
Evet, Migros'a geldik. Burada Selpaklar'da indirim varmış ama şu an A101'lerde daha da indirime geliyor. 6 tanesi 20 lira 40 lira yapıyor. Burada 57 lira, 58 lira yapıyor. Şu bardakların minnoşluğuna bakar mısınız? 10 TL'ymiş. Çok güzel duruyor. Tam böyle yaz meyveleri için, limonata için falan. Çok tatlı. Böyle bunlar da var. Bunlar da yine 10 TL.
Bizim buradaki Migros'a çok fazla bir yılbaşı ruhu gelmemiş ama böyle biraz tabaklar gelmiş. Bunların fiyatı 10 TL. Hem böyle yeşili var. Geçen bir vlogda görmüştüm. Bakmak istedim. Fincanlar gelmiş. 80 TL.
Bilmiyorum ben ki bunu ya.
Evet, bir tane kahve aldık ama Memduh içemedi. Ben istemedim. İlk defa kahve istemedim.
Evet arkadaşlar, bugün Tokat Novada'ya geldik.
Evet.
Novada'da Yeliz Hanım'la birlikte geziyoruz.
<laughs>
Vallahi ben kendime kahve aldım, o illaki dedi, ben dedi
İrmik tatlısı.
Starbucks mıdır bilmem ne Migros'ta satılıyormuş. Çok merak ediyor.
Bizim burada Starbucks yok arkadaşlar.
Ondan oluyor.
O yüzden de Migros'ta tek içimlikler varmış. Onlardan merak ettik, alacağız. Bu arada Memduh ilaç kullandığı için yani hayatım burada belli oluyor biliyorsun. Ağzın kenarları. Bu şeyden oldu, kuruluktan oldu aynen.
Kırmızı mı? Şey, alerji.
İlaç bayağı kuruttu. Canikom.
Alerji halen daha şuralarda değil mi?
Aynen, çok fena.
Yanaklarım tombik tombik.
<laughs> Şapşik. Evet, şimdi de eşimle birlikte oyun parkına geldik. Ama hiçbir şeye binmedik. <laughs>
Yani çocuklar için hayatım bu.
Aynen. Nişanlıyken burada şeye gelmiştik. Çarpışan arabalar ama kartımız evde kaldı.
Çarpışan arabalar bilmiş.
O yüzden bir dahakine artık. Burada bir çocuk parkı var. Bayıldık. O kadar güzel ki. Oturduk, şimdi onlara bakıyoruz. Biz çocukken de babam bizi sürekli böyle yerlere götürürdü. O yüzden şimdi bu çocukları gördükçe onları hatırladım. Bir kötü oldum. <laughs> Ben çok şey severdim. Dönme salıncak var ya. Onu çok severdim. Hala da unutamam yani.
Biraz cipsinden yedim ama.
En son Çeşme'de, Memduh bitirmişsin cipsimi. En son Çeşme'de yemiştik. Bir burger aldım. Memduh şöyle pizza aldı. Bakalım, o kadar çok acıktık ki.
Aşkım bence
Resmen şu an gözümüz döndü. Yüzümden de bellidir. Direkt solgunlaşıyorum acıkınca. O zaman bize afiyet olsun. Memduh'u bıraktım. Şimdi Büşra'yı aldım yanıma. <laughs> Aşağı iniyoruz, bir mont bakacağız.
Yer değiştiriyoruz.
İnşallah bulursak güzel bir şey. Ben de bir şeyler bakacağım.
İnşallah canım ya. Sağa dön.
Sağa dön. Yemeğimizi yedik, gözüm ışıdı. Bak Büşra, bir önce çektim, tamam mı? Kesin o kadar solgun çıkmışımdır ki.
Aç karnına.
Şu an resmen gözlerim açıldı yeniden. <laughs> Şu Elsi'ye mi gidiyoruz?
Hey ya bakalım.
İlk Elsi'ye gidiyormuşuz.
Ne var ya?
Yakışır mı acaba bana? Ay çok güzelmiş. Ne kadar?
Bu da çok güzel ama bakalım fiyatına.
İnce değil mi?
350 TL'ymiş.
İnce ama değil mi?
Biraz daha ince ama yok çok da ince değil biliyor musun? Tam böyle soğuklarda giyilir.
Biraz küçük gelebilir.
<laughs> Güzel oldu. Bu sene de böyle peluşlar moda zaten. Şu yaka yani, şu kol.
Aynen.
Şunlar moda. Benim lacivertin de böyle ya kolları. Üzerindekine bayıldım. Çok güzel oldu. Çantanla birlikte uyum mu sağladın? <laughs> Ben de şu peluşu denedim de biraz bol geldi sanki. Small beden ama bayağı şey kalıbı geniş.
Ya yakışma.
Bir de elektrik çarptırıyor.
Burada şu an her şeyi çarptırıyor. Kış malzemeleri ya.
Aynen. Özel günlerde giymek için değil mi?
Aynen çok güzel. İlerle bakalım. İleri git biraz. Mafya işi gibi abla.
Aynen.
<laughs> Çok güzel.
Bir de beyazını giydi, o da çok güzel oldu. Vallahi. Kamerada tam çıkmıyor ama gerçekte daha güzel. <laughs> Gri beğendin mi?
Gri beğendim de bir monta bakalım ondan sonra.
Ben pantolon seçtim. <laughs> Ama sürpriz. Eve gidince gösteririm. O kadar yoruldum ki şu an resmen hayatımı kaybediyorum. Gösterme pantolonumu. Ya hayır gizli. Hayır lütfen sonra.
Ya.
Eşimi bekliyoruz da ne diyecek. <laughs> Şimdi de maviye gideceğiz. Büşra'ya mont bakacağız. Burada beğenemedik. Kotona da bakarız. Gidelim.
Hadi bakalım.
<laughs> Bu da güzel değil mi?
Güzelmiş.
Güzel, evet güzel.
Tam senin tarzın, süslü püslü.
<laughs> Değil mi? Evde şey cüzdan, kartını koy, her şeyini koy, paranı koy. Özellikle yürüyüşe falan çıkarken ben böyle şeyleri yürüyüşte giyiyormuşum. <laughs> Çok güzel bence.
<laughs> Aslında iyi mavi.
Güzel aynen, çok güzel.
Ama şey şu uzun ya. Bence bu burada olmadığı zaman beni üşütebilir.
Üşütebilir değil mi? Aynen.
Kızlar.
Yine de güzel olur bence. Başka dene.
Modeli çok.
Koltukları çok güzelmiş ya.
Değil mi? Çok tatlı. <laughs> Teşekkür ederiz tatlım.
Afiyet olsun. Aşağıda çok güzel bir tane leblebi tozu fındıklı şeyle antep fıstıklı karıştırmışlar.
Evet, kurabiye değil mi?
Farklı bir tadı var.
Farklı ama benim hoşuma gitmedi pek ya. Güzel belki sevenler için.
Yok, ben alacağım. 13 liraymış. Alacağım bir tane.
Ben hiç beğenmedim. Sen beğendin mi?
Güzelmiş, alacağım bir tane.
Ay düşecektim. Oturup da yiyelim dedik bugün de. Benim en sevdiğim tatlı.
Nasıl?
Yani her geldiğimizde bunu mutlaka yiyorum.
Abartma ya.
Ay
Turgut'taki sen abi. Turşam.
<laughs> Tokat'ta en sevdiğim tatlı.
Turgut'taki turşam.
Manisa'da da turşam. Böyle bir tatlı yok. Çok güzel. Özledim. <laughs>
Ya bir tane kaşık alsaydın.
Evet, Yunus Bey bir de boza söyledi. Senden önce biz bakalım mı tadına?
Bunu altına da leblebi koymuşlar. En altta da leblebi diyor.
Normalde Tokat'ta boza satan yok. İlk defa burada var arkadaşlar.
Evet.
Evet, <laughs> Tokat bayağı gelişiyor.
Boza.
Anneme yılbaşını halı aldım.
Tabii.
<laughs> Evet, Büşra anneme halı almıştır ve sonuç <laughs> ata ata giyiyor.
Jingle bell.
Biz de bir sürü halılar aldık. Eve gidince gösteririm.
Yüklendik.
Aynen. Bayağı bir şeyler aldık bugün. Annemlere geldik. Şimdi Büşra'lara yaptığım alışverişi hemen size göstereceğim. Böyle Elsiva'ya gittik. Çok güzel şeyler aldık. Bu Büşra'nın pantolonu. Normal kalıp. Boy olarak da bilek boy tercih etti. Çok güzel şekilde size gösterebilirim. Fiyatları da normaldi şu anda 110 TL'ydi. Ve aynısından bir tane de Yakup'a erkek modelinden almışlar. O da şu şekilde. Bu da çok güzel ve bu renkler gerçekten son zamanlarda çok hoşumuza gidiyor. Şöyle paçaları. Bunun fiyatı da 120 TL'ymiş. Yani sizler için fikir olsun. Bunları da göstereyim. Bir tane de şöyle bir sivit almış. Bu oversize zaten görüyorsunuz. Çift X'ler çok güzelmiş bu da. Yeri falan harika gerçekten. Şimdi karanlık olduğu için biraz kötü çıkıyor ama bunun fiyatı da böyle 120 TL'ymiş. Bunu da çok beğendim. Hem de böyle kapşonlu, şapkalı. Çok tatlı, güzel oldu. Bir de anneme boş geçmedik. Halı aldık gördünüz orada. Onu da hemen size göstereyim. Şöyle günlük kullanım için böyle diğer halıyla değişiklice sermesi için güzel oldu bu da. Bir tane de böyle halı serdik. Birazdan eve geçeceğiz. Eve geçince de benim aldıklarımı size gösteririm. Sonunda evimize gelebildik. Şimdi de size hemen hızlıca aldıklarımızı göstereceğim. Bir de ben internetten sipariş vermiştim. Eşim için hediye almıştım. Onu da göstereceğim. Öncelikle şöyle hemen başlayalım.
Şöyle eşim için yine parfüm aldık. Bu parfümün 100 milimi 50 TL'ydi. Çok uyguna geliyordu. O yüzden bundan eşim söylemiştim daha önce, çok fazla parfüm kullandığı için şöyle 2 adet aldık. O yüzden çok pahalı şeyler almıyoruz. Çünkü aşırı bir parfüm bağımlısı. Bu parfüm ona 2 haftada bir ay anca gidecek. O yüzden öyle bir şey yaptık. Sonrasında biz orada bir mağazaya girdik ama oraları bazı yerlerini çektim, bazı yerlerini çekmedim. Zaten görürsünüz. Geçenlerde bir tane sivit almıştım. Oversize bir sivit. Çok beğenmiştim. Yani o kadar güzel ki sivit dediğim fermuarlı olmayan tabii bu. Şöyle göstereyim. Bluz mu dersiniz artık? Biliyorsunuz bu tarz şeyleri. Çok hoşuma gitti. Resmen üstümden çıkartmıyorum. O da böyle grilisiydi. Ve kumaşları çok harika. Şöyle görebilirsiniz. Bunu da biz Arma'dan aldık sanırım. Evet, Arma'dan aldık. Bunun fiyatı da ne kadar? Hemen hızlıca söyleyeyim. Bunun fiyatı da 70 TL. Çok güzel. Kesinlikle tavsiye edeceğim bir ürün ve kurtarıcı. Bir de bedenini ben böyle büyük alıyorum ki böyle geniş geniş rahatça giyelim diye. Sonrasında uzun zamandır bir mom jean arayışındaydım. Gerçekten istediğim tarzda bir model bulamıyordum. Evet, bunu bulana kadar. Bu da çok güzel. Yine bunu da Elsiva'dan aldık. Bunu indirimde şu an fiyatları 80 TL'ye düşmüş ki bu model normalde bu fiyata çok zor. Evet, şöyle hemen göstereyim. O kadar hoşuma gitti ki özellikle böyle kendinden kemerli şeyleri ben çok seviyorum. Şu şekilde gösterebilirim. Yani uzun zamandır istediğim bir tarzdı. Bu da bu şekilde her şeyle kolay bir şekilde kombinleyebilirim. Özellikle yazın beyaz tişörtlerle çok güzel duruyor, çok şık duruyor. O yüzden de hemen bulmuşken alayım. Kardeşim dedi kaçırma abla, bu fiyata bulamazsın. Gerçekten bazen öyle oluyor. Sonra orada size bir tane bir şey göstermiştim ben. Şöyle bir sürü poşet çıktı. Böyle kendinden çantalı ve kemer. O kadar hoşuma gitti ki. Şimdi bunu hem böyle çanta olarak hemen çıkarken küçücük bir çanta olarak kullanabilirsiniz. Şöyle alıp direkt şöyle koyabilirsiniz. Bu şekilde direkt çıkarsınız. İçine de birazcık paranızı, kartınızı, her şeyinizi koyabilirsiniz. Bu konuda çok hoşuma gitti. İkincisi de şöyle hemen bakalım. Şöyle kemerini aradan takarak yine belinize kemerli bir şekilde de takabiliyorsunuz. O da çok güzel. Tabii bunlar açılacak. Şöyle yapalım hemen hızlıca göstereyim onu da. Şimdi şöyle yapıyoruz. Yine getiriyoruz. Hem böyle şık duruyor.
Böyle zinciri desenli şekilde. Gördüğünüz gibi bu da çok hoşuma gitti ve fiyatı da 20 TL'ydi. Bunların siyahı 35 TL'ydi ama ben biliyorsunuz ki böyle nude renkleri çok seviyorum. Bu renkleri çok seviyorum. O yüzden de bu renk istedim. Ve indirimdeydi. Hala da var, birçok ürün var bundan. Bakabilirsiniz gidip isterseniz. Ben kemerleri çok seviyorum kullanmayı. O yüzden böyle bir şey tam bana göre görür görmez alalım dedim. Sonrasında bugün Trendyol'dan eşime geçenlerde, bugün diyorum, geçenlerde güzel sipariş vermiştim. Bir ürün almıştım ve bayıldım. O kadar güzel ki. Böyle polarlı, zaten bir önceki videoda mıydı? İki video öncesi mi ne? Yine böyle bir polarlı almıştık. Yine ben de bunu daha bir kaliteli ve güzel böyle Trendyol'dan aldım ve çok güzel. Bunun linkini aşağıya eklerim ve burada bulduğum ürünler olursa onların da linkini aşağıya eklerim. Siz de oradan almış olursunuz isterseniz. Şöyle bakın. Çok güzel. Böyle sivit bu. Biraz kalıbı dar ama bunun mesela X large'ını aldık. Eşime tam oldu. Normalde large giyiyor. Bir ya da iki beden, hatta XX large alsak bence daha da güzel olurdu. Ama değiştirmeyeceğim. Gerek yok. Şöyle göstereyim. İçerisinde çok güzel. Gerçekten aşırı memnun kaldığımız bir ürün oldu bu da. Hemen. Sonrasında ben bu salonuma yolluk almak istiyordum. Belki buradaki yolluklarımı diğer tarafa geçiririm. Çünkü oradaki halım böyle mavi. Biraz gözüme hoş gelmiyor. Böyle birazcık soldu. Bir de bu yollukları yumuşatıcıyla asla yıkamayacak mısınız? Bunu daha yeni öğrendim. Orada bir halıcıya girmiştik. Oradaki abi söyledi. Şöyle alayım sizi. Asla dedi yumuşatıcı kullanmayacaksın. Yoksa halıların renkleri solar. Cidden ben aldım, çok güzeldi. Hepsinin sonradan renkleri soldu. O konuda çok yani zorluk çektim ve ben halıları biliyorsunuz sürekli yıkıyorum. Yıkadığım için de bayağı bir soldu. Biz de şimdi gitmişken şöyle hemen eve halılarla doldurdum. Şöyle bir tane yolluk aldım. Hatta iki tane aldım. <laughs> Bir tane değil. Şöyle yine bir tane daha yolluğumuz var. Ve bir tane de oturduğumuz odanın halısını zaten hiç sevmiyorum. Çok fazla tüy topluyor. O yüzden oraya yine böyle bir ince halı aldım ama eşim kalın halı seviyor. Bilmiyorum, bakalım. Benim de bu işime geliyor. Mesela geçenlerde yumurta varmış dolapta. Düştü, kırıldı. Hemen makineye attım. Çok kolay oluyor. Bakarız artık duruma göre değişiklice kullanırım. Onun için de şöyle yine bir halı aldım. İnce halılardan şöyle görüyorsunuz. Çok güzel. Bunun deseni de çok hoşuma gitti. Şimdi açarım size hemen böyle birazcık çekerim. Evet, yolluklarımızı serdim, böyle oldu. Gerçekten çok güzel oldular. Ben çok beğendim. Diğerleri zaten bayağı solmuştu. Hemen göstereyim, anlayacaksınız. Böyle renkleri bayağı bir atmıştı ve aralarda lekeler var, çıkmıyor. Ben zaten çok sık yıkıyorum ama yine de bu birazcık sorun yaşadım bu halıda. Umarım bunlarda yaşamam. Zaten böyle ince halılar tercih ediyorum genelde. Çünkü yıkaması, temizlemesi çok kolay oluyor.
Bu halıyı da böyle salonuma serdim ki burada göreyim diye. Birazcık renk uyumu olsun istedik. Aslında bu modelden de vardı ama kalmamıştı maalesef ki. O yüzden mecbur böyle yaptık. Hatta daha farklı modeller beğendik. Ama en uygun bunlardı birbirine ve diğerlerinin tekleri kalmamıştı. Çok şık duruyor şekilde bakabilirsiniz. Bu da güzel oldu. Evimin halıları baştan yenileniyor yavaş yavaş. Bir de videonun başlarına bir ucuzluğa gitmiştik. Hemen şöyle alalım. Gördünüz zaten. Oradan eşim iki tane tabak beğendi. Eşim çok böyle güzel şeyler beğendi ama o kadar hani ben böyle çok fazla tabak tabak sevmiyorum açıkçası. Yani böyle dolabım dolu olsun sevmiyorum. Çok aşırı hoşuma giderse almayı tercih ediyorum. O yüzden böyle iki tane tabak aldık ve hemen kendi nazarımız değdi. Tabağımızın biri kırıldı. Poşeti elimden düşürdüm. Şöyle göstereyim hemen size. Allah'tan çok pahalı bir şey değildi ve içime dert olmadı. Hatta eşim hemen bir tane daha alalım dedi ama gerek yok. Zaten burada da var, gider alırım. Şöyle iki adet tabak aldık. Böyle kahvaltılarda falan güzel olur dedik. Bu da hemen nazarlık oldu ve kırıldı maalesef ki. Olsun, yapacak bir şey yok. Bir de geçenlerde bir yeni paspas aldık. Onun videosunu da hala çekmedim ama çekeceğim sizin için. Onun da yedek bezi yoktu. Ben de şöyle gittiğimiz o ucuzlukta böyle bir bez buldum. Fiyatı 6,5 TL. Bunun internette 4 adeti mi? 2 adeti 50 lira, 60 lira, çok pahalı. Eğer memnun kalırsam, yani güzel siliyorsa bundan yine alırım. Denemek amaçlı aldım. Yani 6,5 liraya gayet güzel bence. Bu şekilde güzel oldu. Evet, alışverişimiz de bu şekildeydi. Dediğim gibi bulduğum ürünlerin yani bazılarının linklerini eklemeye çalışacağım. Açıklamalar kısmına ya da yoruma eklerim büyük ihtimalle. Oradan bakabilirsiniz. O zaman artık kapanışımızı yapalım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.